Bugün Kumluca'dayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bugüne dek on sekiz tane sıfır atık belgesi aldık. Bunlardan üç tanesi toptancı hallerimize ait. Bir tanesi Antalya merkezde merkez halimize ait. Diğer iki tanesi de Kumluca'da merkez hal ve Beykent haline ait. Sıfır atık çalışmalarında öncelikli hedefimiz atığın oluşumunu azaltmak, insan sağlığını, çevreyi ve ekolojiyi korumak.
Antalya Büyükşehir Belediye'mizle Kumluca Belediye'miz arasında ortak yürütülen çalışma çerçevesinde ambalaj atıklarımız ve diğer atıklarımız ayrıştırılarak ekonomimize kazandırılacak.
Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu projeden memnun kaldık. Bugün sıfır atık belgemizi aldık.
Bugüne dek toplamda yüz bin kilogramın üzerinde ambalaj atığını geri dönüşüme kazandırdık. Bu da yaklaşık on üç ton ham maddeye eşdeğer oluyor.
Belgemizi bugün itibariyle almış bulunuyoruz. Halimizde artık çöplerimiz ayrışacak.
Bu proje bizim için çok önemliydi. Bunda öncü olan Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.